Ne yapalım?
Cem abi bir topa giremedim ben.
Uf, bir tane buldum. İçeride fırın çalışıyor.
Hadi canım.
on K sülfür.
Aynen. <laughs>
Yalan söylemiyorum, on K sülfür aldım.
Nereden al?
At T P, ben evdeyim.
T slash T P R.
O zaman ya.
Evet, yanımda yürüyorlar şu an.
Uzağa git biraz.
Yanımda yürüyorlar. Çıkamam ki, binanın içindeyim şu an.
Binayı şifre atamıyor mu oğlum?
Dur, çekeyim.
Emre taş falan aldın değil mi?
Hmm.
Oha oğlum. Oha. Oğlum evde
Fazla mermi, fazla silah aldın mı Emre?
yetmiş üç.
Hı hı.
Ne oldu Cem abi?
Olmadı Mer... Mertcan doğum kaydetmemiş.
Lan Mertcan.
İlla M iki yüz kırk dokuzdan mı geleyim oraya? Şaka yapmayacağım.
Tamam şimdi at, şimdi at. Şimdi at.
Ulan bir ölürsem var sana ne küfür ederim var ya.
Oğlum kapıyı kilitledim o yüzden.
Ne küfür ediyorsun lan adam.
Ş- şeyli anahtarlı kilit yaptım.
Hı.
<laughs>
Fakir olduğumuz için biraz. Dur be.
Trabzon'dan aldı bakırlar. Bakır.
Aslında yapabilirmiş.
Ulaş T P'de Mert. İki dakika T P sürem var. Nasıl? Burada şey.
Oğlum ne güzel var. Şey yapayım. Niye uğraştın?
La oğlum çok uzak burası.
Nasıl çok güzel.
E, tabi oğlum çok uzak.
Oğlum şu yukarıda M P beşler vardı ya. Onları alırım, evin içine koyalım.
Evet. Evin
Buraya mal. Çok mu uzak?
Ne?
hangi evin çekeceğim abi?
Emreler ev, ev yapıyor ya. Ölüp ölüp dirilip gidelim anasını satayım.
Gibi.
Eritilmiş metal var mı?
Abi oraya diyorum ki işte item götürelim fazladan Emre'lerin yanına.
Kime vereyim bu yatağı?
Onlar evi
Sana veriyorum.
E,
yapsın.
Sen
Emre ev
Cem abi,
diğerlerine ver, ben kendime koyarım.
yaptınız mı Emre? Emre ev yaptınız mı?
Aynen G N K yazdım. Tam K N Q.
Tamam, fazladan ben silah getiriyorum.
Abi ben bir sürü silah aldım. Bir, bir üstüm full silah doldu benim.
Cem abi onlara mermi al.
Mertcan gel şu kapıyı kaldır Mertcan. Anahtarı bana ver.
Mermi mi?
İki dakika dur.
Mermi.
Anahtarı
Ben
M P
bana.
de set alıyorum o zaman.
beşte kullanıyor.
Şifreli kilit verdim.
M P beşte kullanıyor.
Set alıyorum.
Kapıyı bilmiyorum. Kapıyı yapamam. Metal var mı eritilmiş metali?
Oğlum kapının anahtarı nerede sende?
Ha, al.
Allah Allah.
Kapı getireyim mi?
Bin tane şey getiriyorum. Tabanca mermisi getiriyorum abi. Thompson tabanca mermisi mi çalışıyordu?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şırınga da götürelim.
Ama mermi kalmamış. Ben onu anlamadım ya. Hiç şey mermisi yok.
Abi iki bin tane mermi vardı. Kişi başı iki yüz tane de bitiyor. Biri de gidiyoruz, iki yüz tane mermi getiriyor. Herkes alıyor, bitiyor.
Neyse.
Şırınga alayım mı? Bir yüz tane aldım.
Getir.
Ben şurada biraz şey yapayım o zaman, mermi basayım geleyim.
Beyler şırıngayı ondan fazla almayalım üstümüze. Bak getiriyorum.
Aynen.
Çünkü herkes ölüp ölüp doğacak, ondan fazla almayalım. iki, dört, altı, altı kişilik set getiriyorum.
Emre T P attım, bana alma set. Neyse oraya götüreceğim.
Ya da hadi bir kişilik daha yedi kişi olsun. yedi kişilik set alıyorum beyler.
Emre T P attı ya.
Evde set kalmadı yani.
Kabul et.
Etmemişsin. Slash koymadım.
Setler de burada değil. Ben niye buraya geldim? Cem abi üstünü giyin.
Oğlum.
Ne oldu? Olmadı ama anlamadım değil.
Aa!
Neresi?
Bak kaçtan.
Oğlum kırk yedi K şey kayboldu lan.
Ne?
Nereye kayboldu?
Kömür basıyordum bir anda kayboldu şey.
Ne? Ne?
Sülfürler.
Vallahi kan çıkar.
O yatan orada, yatan orada galiba. Geri gel.
Oğlum yok yok, hepsini buraya taşıdım ben. Kayboldu.
Bolt getirin oğlum ya.
Remolladım mı ya?
Bize de getirin. Niye? Kendiniz almışsınız, bize de getirin.
Söyleseydin oğlum, gence mi söylüyorsun?
Gelirken bir tane bana bolt getirin.
Soldakine mi rushlayacaksınız siz? Tek kişi mi o? Kaç kişi ama?
Aha. Tek ya. On.
Tek kişiyse abi açıktan deniz kıyısından gidin. Açıktan deniz kıyısından gidin, biz de koruyalım sizi. Herkes sol tarafa baksın abi, gelin.
Oynatmayın, adam oynatmayın.
Rushlaymayın ya.
Gelin.
Rushlaymayın. Beni dinleyin ya.
Abi yapacak bir şey yok. Gel. Kim bu? Mertcan gel sen de bu tarafa.
Abi adam vuruyor çıkan.
Gelin abi.
Adamlar nerede?
Herkes bu tarafa sıkıyor. Bak şu evin orada bak. Ateş edeceğim. Bak ateş ediyor adam. Şu evin orada.
Asık bir tane. Ha gördüm.
Bak gördün mü? Zaten adam.
O yirmi otuz yedi vurdum.
Bak çıkıyorum çatıdan ense atayım.
Ona sıkacağınız tam.
Adam bir daha çıkmaz ki. iki saat.
Yo yo.
Oğlum adam.
Bir sağdan bir soldan çıkıyor o evin. Bir
Tamam ben.
Sağdan fazla çıkmıyor hepsi sağ, sağdan çıkmıyor.
sağdan bir soldan. Oraya sıkın Mertcan'la şey Eyüp'le Cem abi
Tamam. Ben çatıya çıkıyorum.
Abi siz adamı bir kez vurun.
gidecek oraya. Camı aç. Heh. Emre sen oraya, ben buraya kardeşim. Ama buradan niye gözükmüyor?
yedi oru yedi.
Arkada biraz arkada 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 bakar şimdi buraya.
Eğil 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 eğil.
Eğil abi.
Abi bekleyin, sıktığımız zaman rushlar.
Evet, aynen sıkarsak ölür birader, tamam mı?
Hazırda bekleyin. Hazırda bekleyin abi.
Cem abi eğil. Eğil eğil eğil.
Emre o adam sağ. Bekleyin, vurduk diyeceğiz, çıkacağım.
yedi, yedi.
Kaç yedi?
yirmi yedi falan yedi.
Bekleyin abi, bir daha bekleyin. Emre sola nişan al aga. Tık. Yemedi ya, sıyırdı.
Adam çatı yapıyor ya. Biz buraya bakarken.
Bırak oğlum sen. Bizim dediğimiz adama sık. Bizim dediğimiz. A K'yle sıkan kim?
Mert'ten boşa mermi sıkıyorum birader.
Alın abi onu, alın. Al abi. Helal. Tamamdır. Tamam.
Buna koyayım ya, mouse şeyden çıktı ya.
Eyüp kalktı mı abi? Yok, Eyüp'ün de üstüne al, onun da üstüne al abi gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum Cem abi.
Abi üstlerini alıyorsan al gel sen.
Eyüp öldü mü?
Ya benim bak,
Tam koru koru onları koru, gelene kadar koru koru gelene kadar koru. Mertcan geç oraya geç. Mertcan aynı yerine geç.
Tamam bir saniye.
Koruyacağız onu. Sen orada kal, ben oraya.
Tahta zırh olan kim? Tahta zırh olan kim?
Kim? Bizden değil oğlum tahlası.
Tahta zırhlı.
benim üstüm nerede abi?
Aldım aldım ben de lan. Gel.
Abi ya.
Oğlum sıkmasana biziz.
Abi bizden onlar, bizden, ikisi de bize.
Eyüp gel.
Ya biziz ne sıkıyorsun?
Eyüp gel şuraya, Eyüp gel. Atın yanına gel.
Adama doksan vurdum ölmedi. Böyle bir şey yok ya. Çabuk çabuk çabuk. çabuk.
Başka nerede var adam?
Bugün dört yüz yedi dakikadır oyundaymışım ya.
İki tane bot vermişsin.
Ya kullan işte abi ya.
Chest'e atarsınız ya. Anam üstüme atladı lan.
Adamı gördüm, hep buraya rushlıyor, buraya rushlıyor, buraya rushlıyor, buraya rushlıyor. Buraya rushlıyor bir kişi.
Nerede nerede nerede? He?
Bak burada.
Nerede?
Gördüm.
Evin neresinde?
yedi elli yedi elli yedi yedi. Kaçıyor kaçıyor.
Ha?
Kaçırtma abi, elli yedi.
Ya.
Ha gördüm.
Çıplak mı?
Oğlum çık daha boş ver. Yetiyorsun.
Öldü.
Dışarıdakiler bizden değil mi? Girin abi içeri. Biz söyleriz şimdi bir daha adam gördüğümüz zaman.
Aha çıktı salak. Bak zıplıyor izleyin.
Not.
Headshot.
Ben de headshot attım Allah çarpsın.
Bende kaldı.
<laughs> kırk beş mine vurdum ben A K ile sık.
Ben yetmiş beş vurdum amına koyayım.
<laughs> Ulan <laughs> nasıl sıktınız lan öyle?
<laughs> Eyüp de izledi.
Ben sıkamak fırsat olmadı ki.
Aha aşağıda adam var. Setli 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 evin arkasına geçti.
Benim benim benim.
Mertcan o Mertcan.
He.
Benim.
Oğlum setli gibi gözüküyor ondan uzaktan.
Setim var zaten.
Setli zaten. Hı.
Adam sana iki boş git dedi.
Şeye baktım ya adam.
Millet görse seni. Heh.
Vurduğunuz adam nerede? Evin içinde miydi?
Hmm.
He.
Tamam o zaman. Ben de şey alacağım.
Dikkat et sana sıkmasın. Gerçi okmak atıyor gerizekalı.
Şurayı da kırayım da ben o zaman. Daha rahat öldürürsün.
Kafasına sıçtı. Ha aynen. Ha. Yok, gerçi göreceğim. Ha, kır kır boşver. Allah aşkına adam yıkadı ya.
Yemeği istemiyorsunuz da.
Ana. He?
Adam yemek yiyor şu an herhalde. Aa adam çatıda çatıda.
Aa çıktı çatıya.
Sıkın sıkın sıkın.
Sıkıntı etme oğlum, sıkıyor sıkıyor.
La oğlum oklu lan.
<laughs> O zaten o kadar o, o zaten çıktığı gibi üç dört mermi yiyor, ölüyor, kaçıyor.
<laughs> Yok.
Ya ölüyor ya da kaçıyor. Aa bu ki? He, bu sensin.
Lan Mertcan şu ağaçlara da git. Aynen.
<laughs> Bak gerisin ya ama ne yapıyor? Baba baba H S atayım mı şunlara bak.
<laughs>
Hadi bir daha.
Abi bekle.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha.
Dem abi roket getirelim de şu evi
Hadi.
Hadi.
yok edelim ya.
Aa zıplamıyor ki bu. Ben...
Kaçtı suda girdi.
Vuralım mı onu?
Sıkma sıkma, çatıdakini sıkma sıkma. Geliyor. Gel gel. Gel kardeş gel gel.
Evet.
Baltayı atıyor yere.
Git git.
Gelsin buraya gönder. Evin önüne gönder.
Git git. Şuraya git.
Kapıyı aç, kapıyı yukarı çıksın. Kapıyı aç yukarı çıksın.
Şuraya doğru git.
Silahlar var.
Şuraya git şuraya.
Abi yok yok gelmesin ya.
Aa çıkıyor adam.
Çatıya almayalım abi onu buraya. Yukarıdan konuşulur.
Aşağı atlayayım. Tabii ki onu.
Oha otuz dokuz vurdum.
Kardeş buyur kardeş.
Efendim abi.
Söyle kardeşim buyur. Ne oldu, ne konuşmak istiyor?
Abi benim zaten malzemem yok. Bütün demirlerimi, süpürlerimi vereyim ama evimi almayın lütfen.
Yok yok evini almayacağız zaten. Demirin de sülfürün de kalsın sende kardeşim. Bırak oyununa bak sen. Biz buraya...
Abi bir şey soracağım.
Ha söyle.
Benim, benim hiç silahım yok da bir tane silah verseniz olur mu? Size sıkmam söz. Zaten sıkarsam ağzınızı sıçarsınız.
Vallahi acıdım abi.
Ben attım al.
<laughs>
Teşekkürler abi. Bir de mermi,
Al lan keleş attım işte.
Lan.
vallahi mermim yok.
Ağlama al keleş attım al.
Mertcan alacak şimdi onu abi.
Teşekkürler abi.
<laughs>
<laughs>
Mermi istiyordu abi, bir de mermi de atalım şu çocuğa ya.
Otuz, içinde otuz tane var lan.
Gel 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 gel. Şş.
Aa kaçıyorlar.
Mermi atacak sana.
Al lan al. Al lan al.
Bak mermi attı mermi.
Ha.
Mermi attı bak şurada şurada.
Şş, sana bir şey soracağım. Senin yaşın kaç?
Benim on üç abi.
Hangi memlekette oturuyorsun?
Bir ta nereden sıkıyor birader o?
Tamam hadi evine git de öldürmesinler. Dikkat et. Hiç kimseye de güvenme oyunda hadi.
<laughs>
Abi size yardım yardım edebilirim.
Yok sağ ol.
Yok sağ ol, biz böyleyiz ya.
Tamam abi, kolay gelsin.
Eyvallah. Bir şey olursa yaz bize hadi.
Abi adın ne?
Geri geliyor. Benim mi? Bak alttan yazıyorum. S S yazdım, gördün mü? S S yazdım, S S.
Ödlekler.
S S yazdım, S S.
Ee,
Bak mister Karaçalı, M R Karaçalı ben yazdım. Gördün mü? Gördün mü? Lan kör mü bu ya? Sıkacağım şimdi basket evini.
Gördüm gördüm tamam.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Buna yardıma geliriz lan.
He?
Yardıma geliriz diyorum şu an.
Atma mı o mu bize yardıma gelecek?
Biz ona biz ona gideriz lan.
Tamam ya, yardıma gideriz.
Tahta sulu ev kimin lan?
Ne gitmeyelim? Oğlum adama mermi de attık ya.
Tahta kapılı ev kimin?
Söyleyelim de onun evinde savaşalım lan.
Yok lan bizden daha iyi.
Ne yapacağız adamın evinde ya, bırak.
Aa,
Adam ne diyor gelmiş, yemin ediyorum acıdım abi diyor. Demirimi sülfürümü vereyim ama diyor evimi almayın diyor.
<laughs>
Aa boku dizeyim abi.
Bizim evi gösterse gelen
Yarı, yarı duvar koyayım lan şuraya.
Abi
Şunlardan koymayayım mı?
Yok yok.
lan koy düşüyoruz lan.
Çocuk nasıl korktu ama var ya, aklı hayale gitti.
Ama düşüyoruz, cidden düşüyoruz lan.
Aa sıkıyor bak gördüm.
Abi çok fena acıdım çocuk.
Oha.
Nereden sıkıyor bu adam? Bir kilometre öteden sıkıyor.
Git gelsene yanıma.
İşsiz yeminle ya. Bir kilometre öteden bak, kıpırdamayacağım, vurursa helal olsun.
çıkamaz oğlum ya.
Sağdan.
Asla.
Bir kilometre öteden sıkıyor herif.
Headshot atacağım şimdi. Evet, bak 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 bak. Geliyor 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 geliyor. Çıktı.
Hadi be.
Ya. Ama adam bayağı uğraşmış ha ev için, baksana. İşsiz.
Hı.
Emre gibi.
<laughs> Vallahi acıdım adama ya lan.
Tek, tek oynuyor galiba ya.
Ha.
Aa geliyor mu ne abi?
Adamı böyle ad- adama böyle her gün yardım edesim geldi yemin ederim böyle.
Alak mı lan yanım?
Her gün.
Alak mı yanımda?
Aa geri geliyordur, geri geliyordur. Samet seni.
Tamam Cem abi falan sor. Geri mi geliyor?
Samet geliyor.
<laughs> Sıkma sıkma.
Sıkmayın ha vallahi.
Buyur kardeşim. Dizilin de korksun, dizilin dizilin yan yana çatıda.
Ha.
Eğilin bir de.
Oha <laughs> göt korkusu.
Yok yok gerek yok. Oğlum bekleyin bak tam ne veririm.
Gel lan.
Aa yazık ya.
Mer- çekil Mertcan. Mertcan çabuk çekil.
Kükürt verdi la. on k kükürt verdi Cem abi.
Yok yok getir aga, geri götür.
Nerede?
Gel gel gel.
La bana bakayım beleş.
Gel oğlum geri götür Emre.
Ya gel oğlum ya.
<laughs>
Emre getir şunları Emre.
Dur oğlum yapma.
Oğlum ne verdiyse adama harbi geri ver. Gel.
Aynen.
Adamı bırak oğlum. Klanı alalım diyorum, bir de itemini alıyorum bir ton.
Kardeş gel gel. Al şunları. Gel alalım, biz istemiyoruz.
Gel oğlum biz öyle bir insan değiliz.
Bir de bok var. Bok bir sürü var.
Bizde bundan çok var evde. Sana lazım olursa biz verelim. E, heh.
<laughs> Nerede
Ya
Olsun olsun bak.
bırak?
En kolay level nasıl kasarsın biliyor musun?
yaparız ben sana.
Yoyo kal eline, git hayvan öldür. Tilkileri öldürmeye bak.
Ben basayım mı sana? Tamam ben basarım. Ben basarım.
Sen bize bak. Sen bize silah malzemelerini ver. Biz sana silah veririz.
H Q var mı H Q?
Lan kapıyı aç lan, biz kaldık burada. Beni, beni de al içeri. Beni de al içeri.
Tamam tamam. Olay ben varım. Tamam anne tamam. Sessiz konuşacağım. Tamam sessiz konuş. Hop.
Mertcan da gel. Lan oyu kapanlarına bak eyvah.
Bu nasıl bir yer lan?
Helal lan, adam ne yapmış amına koyayım.
Eyvah adam parkur <laughs> yapmış lan evin içine. Şuralara bak ya. Parkur gibi yemin ediyorum.
Ya aptal.
Eyüp çıkamıyor mu?
Çıktım lan.
Ha ne bileyim lag oldu.
O setlerde de boş boş şeyler var ya yazık.
Helal olsun.
Harbi birader.
Yazık ya.
Adam.
Herif altmış iki kere öldürme birader ya. Ne yaptın amına?
Amına koyayım bu ne lan böyle?
Kardeş H Q nerede?
Cem abi be.
Ya kes anne.
Cem abi.
Alak mı lan?
Bak ben sana sanki. Yap ne
Cem abi.
Efendim.
diyor?
Cem abi.
Efendim.
Heh. Abi şu, şu bizim şehrin yanına bir küçük bir ev yapak mı be, orada yaşasın.
<laughs>
Ara, silah, silahın
<laughs>
Ya
itemlerini verdikçe biz ona silah veririz abi. Getirir bize elli yüksek kaliteli, biz ona silah basarız.
Ben şu karşı adamlara çatışayım artık ya. Burası saldırı zannettim.
He?
Şunu ey adamlar ne yapmış öyle ya?
Cem abi.
Hı. Yap yap abi yap.
la, la Samet.
Tamam boş ver. He.
Buna abi silah verek de yazık la.
Elimdeki boltu vereyim mi?
La yok evde.
Ay yok de. Yok yok. Yok yok sağ ol. Mikrofondan da söyleme, dışarıdan adamlar duyabilir. Adam şifre verdi lan.
Oğlum şey lan. Evde bir ton pompalı var. Getirin lan size.
Aynen ya, verin ha.
Aha aynen, yarı otomatik pompalı falan getir ver adama ha.
Dur dur. Samet sen şunları al, ben gidiyorum.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Kedi mi besliyorsunuz lan?
<laughs>
Allah.
<laughs>
Bunların
Kardeş.
oğlum,
Kardeş.
Hı.
Şişt, kardeş.
Samet yakıta gözünden verecek o.
Ben eve gidip sana silah getireceğim. Tamam.
Ziya abi gel bize gidelim amına koyayım içeri. Canım sıkıldı gel.
Sana getireceğim.
Hı.
Oğlum bütün silahlar burada, gel bir, bir yere gitme oğlum ya.
Tamam.
Manyak mısın sen ya?
Tamam.
aldım.
Oğlum
Oğlum
Samet
Ben sana silah
bunları adam mı verdi sana?
beni, beni de içeri al Samet.
Aynen.
Samet beni de içeri al.
Bunları adam mı verdi? Oğlum geri verelim lan, niye alıyorsun?
Abi vereceğim. Ben gidip geliyorum şimdi.
Eyüp gitme oğlum, gitme eve. Evdeki silah kalmadı orada.
Yo yo kapıdan çıkmayacağız.
Ya, pompalı getir.
Home çekecek, home çekecek. Işınlanacak o, ışınlanacak. Kapıdan çıkmayacak. Abi aynen, gel gel şunu alalım. Kapıyı deneyen kim abi, bizden biri mi?
Beni aç, kapıyı aç beni.
Emre seni almam kardeşim ben buraya.
yirmi dört kırk iki oğlum işte.
Adamın evini darma duman edersin.
yirmi iki
Abi roketle getirtme şimdi bana buraya.
Bakalım. Chestlerde bakalım.
Aç bakayım kapıyı aç.
sekiz yüz elli bir şey.
Kapıyı aç kapıyı.
yirmi iki kırk iki abi.
Evin kapısı mı abi?
Ha.
O da biraz oynamaya
Abi adam kardeşini de almış.
yirmi dört iki abi.
yirmi dört kırk ikiymiş oğlum.
Oğlum açsana kapıyı.
yirmi iki kırk iki ne yirmi dördü ya?
yirmi dört kırk iki abi.
yirmi dört kırk iki.
yirmi iki.
Abi ben böyle birini görünce dayanamıyorum işte vallahi ya.
İşler acınası durum ya.
Tabanca getiriyorum lan bir tane. Tabanca. Aa şuradan bir silah getireyim.
<laughs> Korktum.
Yere tabanca.
Geç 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 geç.
Oğlum ya, salak hepsi burada.
<laughs> Soy soy.
Abi biz bu adamın evine taşınalım madem herkes geldi. Aha.
Aynen.
Al al silahları al. Silahları al. Cem abiye bak be. Koca yürekli adam.
Oo teşekkürler abi.
Yardımsever.
<laughs>
Adam var ya, sevinçten çocuk uçuyor şu anda, uçuyor.
Niye lan?
Roblox'ta ilk defa bu kadar silahım oldu.
Al işte bak, ben şu
Ne yaptın?
Helal be.
kelimeyi ben şu kelimeyi duydum ya abi.
<laughs>
Tam artık
Samet cuma cuma sevap da kazandı. Bunun üstüne bir cuma namazı kılar.
Teşekkürler abi.
mübarek var ya, sevaba giremez hiçbir zaman.
Merdiven koy şuraya, merdiven. Merdiven koysana merdiven.
Pompalı getireyim. Al.
Aa burada elli tane sülfür varmış, alayım. Hı.
Bak koyamıyorum ben ya.
Verelim ki bize daha çok gelsin. Ha.
Arkadaş eklemem gerekiyor herhalde.
Lan Eyüp çıksana.
Abi oradan çıkar mısın? Abi.
Neydi?
Yakayım çocuğu.
Çıksana Emre.
Hayır abi oradan çıkar.
<laughs> Adam yakıyor ya.
Samet T P attım Samet.
<laughs>
Samet T P attım.
Tamam.
Ama adam değişik bir tasarım yapmış lan orada. Evet.
Abi çocuk kardeşinden oynuyormuş ya. Diyor ilk defa bu kadar çok silahım oldu diyor. Biz o silahların yüzüne bakmıyoruz. Yüzüne evde. Yere atıyorsunuz onları. Bak gördünüz mü?
Abi bu arada ya aşağıda odun kasıyordunuz.
Bunu onu bulamayanlar var. Ben size diyorum Cem abi.
Aşağı bu buradan aşağı yedi K odun attım, bilginiz olsun.
Diyorum ki sokağa çıkarken lazım olur. Sen diyorsun ki ne lazım olacak? Yere atıyorum. Bak onu bulamayanlar var.
Ne dedi? Ne dedi lan çocuk?
Bu adama getir bak ne kadar sevindi. Çocuk dedi ki Rust'ta dedi ilk defa bu kadar çok silahım oluyor abi dedi.
Bizim evi göstersek ne der lan?
Oha.
Kalp krizi geçirir oğlum bak sakın yapmayın ha. Çocuk başımızda kalacak.
Zırhmır atayım mı lan çocuğa?
Kardeş gel silah atıyorum gel.
Abi ben size barut sülfür falan getirsem siz bana mermi
Gel yanıma.
Şey.
falan yapar mısınız?
Yok yok bak yok istemiyoruz.
Yok yok bak yok istemiyoruz.
Al kardeşim bunu, tamam mı?
Al kardeşim bunu tamam.
Al bunu da,
Gel gel aşağı gel. Gel gel
Al bunu da
al bunu da,
aşağı gel.
Al sana
al bunu
al bunu da.
iki item vereyim ha.
da al bunu da.
Bak buradayım gel.
Hiçbirini istemiyoruz, tamam mı? Al bunları da al hatta.
Al bunları da al hatta.
Al al al.
Dur ben biraz silah vereyim.
Aşağı mı düştü lan?
Şırınga da vereyim mi? <laughs>
Ya şırınga.
Dur dur bana getir.
Abi taş ev evde olan var mı?
Yok abi öyle değil. Mesela benim mermim bittiğinde ooo evet oha abi. Yok artık.
Sakin ol lan.
Silahlar kayboluyor
<laughs>
Silahlar
bak al.
Yok
kayboluyor bak. Al.
Al al
artık.
Al al kayboluyor oğlum silahlar.
kayboluyor oğlum silahlar. Çok atmayın abi üst üste. Kim o atan? Atma o kadar çok.
Ey.
Eyüp.
Lan alsın ya sonra tüfek.
Abi üstümde oldu. Ben koyayım geleyim bunları. Sen bir dakika tutar mısın?
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Oğlum şey.
Yan, yalnız bak buralara koyma böyle adamlar kule yapıp evine atlar.
Yalnız bak buralara koyma böyle adamlar kule yapıp evine atlar.
Anladın mı? Kapalı yerlere koy.
Kapalı yerlere.
Abi şimdilik koyuyorum. Aşağı götüreceğim. Hani şey alabilmek için
Tamam an
Tamam anladım.
koyuyorum şimdi.
anladım.
Anladım.
Al bunları da atıyorum al.
Al bunları da atıyorum al.
Al al gel gel bu.
Al al gel gel bu aşağıda.
Al.
Tamam ya kimse yok ya.
Çok sağ olun abi.
Evdekiler.
Ne demek? Ne demek?
Şey, son bir şey soracağım. Abi mesela mermi biterse ben size sülfür falan getirsem mermi verebilir misiniz?
Evet. Evet.
Bir sıkma da duyalım çocuğun ne
Efendim?
Efendim?
dediğini.
Bir dakika sıkmayın abi.
Diyorum ki abi sülfür şey, mermim bitse ben size sülfür ve kömür falan getirsem bana mermi yapabilir misiniz?
Yaparız yaparız. Çok sıkıntı.
Yaparız.
Lan evde iki milyon tane ben.
Getir
Mermi vereyim mi lan çocuğa?
Getir eşya getirmesen bile veririz biz
eşya getirmesen bile veririz biz sana.
Al sana mermi lan.
sana. Yok.
Al mermi.
Bana
Lan adam
Abi eviniz burası mı abi abi?
ver lan, bana, benim mermim yok.
Abi.
Efendim?
Efendim?
Eviniz burası mı artık? Yani yan taraf mı?
Yok lan.
Yok lan.
Bizim evimiz var ya o evin elli katı büyüklüğünde.
Bizim evimiz var ya, o evin elli katı büyüklüğünde.
Koskocaman.
Koskocaman.
O değil de Samet
adayı aldı ada bizim.
Ha.
Samet'ten götünü
Bizim
Abi ben
sikip
koskoca bir tane
mesela sana ulaşmak istiyorum.
gözüküyor.
adamız var.
Nasıl ulaşacağım?
Koskoca bir tane adamız var.
Nasıl mı ulaşacaksın?
Nasıl ulaşacaksın?
Abi ben bu çocuğa Skype'ımı mı vereyim?
Oo.
Neyi vereyim?
Evet abi.
Ver la ver la.
Şş, bak.
Kedi besliyorsun amına koyayım.
<laughs>
Efendim, efendim.
Aynen lan.
Dalga geçmeyin abi. Steam'den ekle beni.
Sahiplen lan, nüfusunu al amına koyayım.
Ya abi dalga geçmeyin ya.
Attın abi içindeki.
M R nokta Karaçalı yaz, iki tane hesabım var, ikisini de ekle.
M R nokta Karaçalı yaz, iki tane hesabım var. İkisini de ekle.
Ben kendim gerekirse sülfür kasarım, eşya basarım, bu çocuğa veririm abi.
Şey yap lan. Ş- İsmini de M R Karaçar iki yaptır.
Ya o var ya abi, harbi ağzınıza iyi laf verdin, yemin ediyorum.
Aa adam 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 adam.
Nerede?
Eşyaları atacağına bu çocuğa ver abi, sevaba gir.
Ya abi yere atıyordu burada pompalı.
Bir gün gelir, bir gün gelir sen de eşya bulamazsın.
Gitsin kalsın oğlum.
Karşına biri çıkar yardım eder. Bu çocuk gibi sevinince anlarsın.
Abi A F e, mister Karaçalı mı?
Evet evet, iki tane hesabım var, ikisini de ekle.
Evet evet iki tane hesabım var. Ekledim abi ikisini de. Çok sağ ol abi.
Oğlum şu adamın evini yapla Emre bari.
Çok çok sağ ol abi.
Ne demek?
Emre.
Eyüp, <laughs> Emre adamın evini de yap.
<laughs>
Şimdi siz ne
Ya siktir bir de uğraştırma beni adamın evine.
<laughs> Emre hadi lan sur çekin şu adamın etrafına be.
<laughs>
Yazık la. Dur
Emre
La uğraşma.
ben ya sur getireyim. Tak tak.
Emre sur çeksene evden sur alıp.
Ya uğraştırma beni kardeşim.
Pardon. Hadi hadi kardeşim hadi.
Bana ne oğlum lan? Kedi beslesek sevinirdi.
Vay işte vay.
Emre sen sur çek de ben video alayım.
<laughs> Ya. Abi videoyu aldın mı yoksa sen bizi?
Hepsini aldım şu an.
Ya al işte.
Tamam pişiriyoruz.
<laughs> Yemin ediyorum makara olduk ya.
<laughs> Koyacağım YouTube'a. Hayırsever Karaçar'ı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yapma abi gözünü seveyim.
Oğlum adam vicdanlı gibi bir şey.
At abi at. İnsanlar azıcık Rust'takiler insanlık görsün. Hepsi öküz.
Oğlum ben çok küfürlü konuştum.
Adam diyor gel diyor takas yapalım diyor. T P atıyoruz kafamıza sıkıyor şerefsizler.
Ne yapacak oğlum?
Azıcık insan görsünler.
Oğlum onu senin yanındaki adam da yapıyor.
Sen bu server'ın ilk V I P'ini görmedin değil mi Samet?
Kim yapıyor lan?
Herkes.
Bizim klanda kim yapıyor? Atacağım onu.
Samet ne yaptık biliyor musun? Adama T P attırdık. Seni klana alacağız dedik. Sülfülerini aldık, on K'yı öldürdük onu.
<laughs> Şerefsiz.
Hem de Mert'ten öldürdü biliyor musun bunlar?
Mertcan mı? İsabet
Ee,
Tamam.
ettirebildin mi bari?
yok lan kazmayla kafasına vurdu.
He, şaka yapmıştım ben. Mertcan çıktı mı lan?
Yo.
Hani uyuyordun
Aa
Adama roket nereye?
lan?
adam geliyor, adam geliyor.
Hemen geliyor.
Hani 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 hani?
Aha abi geliyor.
Çömele çömele geliyor bak.
Emre adam bir şeyler yapıyor.
Çömele çömele geliyor bak bak.
Emre adama yardım et lan.
Bekle bekle.
Adama yardım etsene biraz.
Ama
Nerede oğlum adam?
Lan siz bizim eve mi geçtiniz? Çatıya dizilmiş Dalton. Çatıya Dalton kardeşler gibi
yirmi yedi.
Kaçtı.
dizilmişsiniz Allah aşkına.
Eyüp gel Eyüp. Gidelim aşağıya Eyüp.
gel.
Abi bir şey son bir şey sorabilir miyim?
Emre sen de gel.
Tabii kardeşim buyur.